altıncı sınıf arkadaşlar merhabalar. altıncı sınıflar temel dini bilgiler dersi birinci dönem ikinci yazılı hazırlık videomuza hoş geldiniz. Kanalda geçmiş yıllarda attığım e, temel dini bilgiler altıncı sınıflar birinci dönem ikinci yazılı videoları da mevcut. Onlara da bakabilirsin. Çünkü onların da geçerliliği devam ediyor. E, yine diğer derslerinde birçok dersine ait yazılı videosu kanalımızda mevcut. E, kanalı iyi araştırır. Tanıtım videomu, kanal tanıtım videomu izlersen videolara nasıl ulaşabileceğini öğrenebilirsin. Senin için i butonunda bu oynatma listesini, altıncı sınıf yazılı soruları oynatma listesine koyacağım. Ee, ekranın sağ üst köşesinde video akarken görebilirsin. Aynı zamanda video bittiğinde videonun sonunda da bunları eklemeye çalışacağım. Ama çalışam, bunu yapmazsam, unutursam da sen dediğim gibi kanal tanıtım videomu izleyerek bunları bulabilirsin. Dedikten sonra hızlı bir şekilde başlayalım. Ee, birinci soruda boşluklar verilmiş ve yan kutucukta da gördüğün gibi şurada da kelimeler verilmiş. Bu uygun kelimelerden ne yapacağız? Boşlukları dolduracağız. Şöyle çekelim olmasa. Şimdi ilk sorumuza bakarsak Allah'a ve peygamber aracılığıyla insanlara bildirdiklerinin tümüne şüphe duymaksızın iman eden kişiye ne denir? Tabii ki mümin denir. O zaman mümin ifadesini getireceğim. Buradaki boşluğuma koyacağım. İkinci sorumuz Allah'a ve peygamber aracılığıyla bildirdiklerine inanmayan ve onları inkar eden kişiye ne denir? Tabii ki kafir denir. Baktığım zaman kafir kelimesini alacağım. Buraya koyacağım o zaman. Üçüncü sorumuz olduğundan başka görünen, içiyle dışı birbirinden farklı olan kişiye iki yüzlü anlamında nokta nokta denir. İman etmediği halde çıkarlar için kendisini mümin olarak gösteren kişidir. Bu kişi kalpten inanmaz. Fakat insanlara inanıyorum diye yalan söyler. İki yüzlü bu kişilere ne denir? Münafık denir. O zaman münafığı da buraya koyacağım. Dördüncü sorumuz Allah'ın güzel isimlerinden olan nokta nokta bir ve tek anlamına gelir. Bu isme çok yakın bir anlama sahip olan Ehad ismi. Bakın Ehad kopya da vermiş sana. Bir, yegane, tek gibi anlamlara gelmektedir. O zaman vahid kelimesi buraya uygun kelimemiz Allah'ın isimlerinden bir ve tek anlamındadır. Oraya yerleştireceğiz. Son olarak beşinci boşluğumuzda ne var bakalım. İbadetlerin geçerli olması için üç temel ilkenin yerine getirilmesi gerekir. Bunlar niyet, nokta nokta ve sünnete uygunluk ilkeleridir. İhlas kelimesi yani samimiyet kelimesi buraya konulabilir. Niçin ihlas önemli? Samimiyet. Çünkü samimiyetsiz bir şekilde yaparsa kişi yani başkaları görsün diye, Allah rızası için değil de başkaları görsün diye yaparsa o ibadet ne olur? Kabul olmaz. B grubundaki sorulardaki doğru yanlışlara geçtiğimizde ne diyor? Aşağıda verilen e, bilgileri doğru veya yanlış olmasına göre işaretleyelim diyor. İşaretleyelim. Şöyle sarıyla işaretleyelim doğru veya yanlış olanı. Birinci sorumuzda diyor ki Hazreti Muhammed mümini yaprakları hiç dökülmeyen ve daima meyve veren hurma ağacına benzetir ki bu ağacın kökü imandır. Doğru mu? Buna doğru diyebiliriz. Doğruyu işaretleyebiliriz.
Ee, ikinci olarak Kur'an-ı Kerim'de ehli kitap, yani kitap ehli olarak tanımlanan bir gruptan bahsedilir. Ehli kitap tabiriyle Müslümanlar dışında kalan Tevrat, Zebur ve İncil'e inanan kimseler kastedilir. Yani Hristiyan, Yahudi ve Zebur'a inananlar doğru mu? Doğru. Bunlara ehli kitap denir Kur'an'a göre. üç. Sadaka dinen zengin olan Müslümanların her yıl mallarını ve paralarının yüzde iki buçuğunu ibadet niyetiyle fakirler başta olmak üzere Kur'an-ı Kerim belirlemiş olduğu yerlere vermeleridir. Bu yüzde iki buçuktan kastedilen ve zengin insanlara zorunlu olan ibadet sadaka değildir. Nedir? Zekattır. O zaman üçüncü sorumuza ne diyeceğiz? Yanlış diyeceğiz ve ya Y grubunu işaretleyeceğiz. Gelelim dörde. Münafığın alameti üçtür. Konuşunca yalan söyler, söz verince sözünden cayar, kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet eder. Doğru mudur? Bu da doğrudur diyebiliriz. Son olarak beşinci sorumuzda ibadetler bize zamanı doğru kullanma ve disiplinli olma bilinci kazandırır. Vakitleri belirlenmiş ibadetler Müslümanların hayatlarını tanzim eder, yani düzenler. Ee, doğru mudur? Doğrudur. Mesela beş vakit namaz kılıyorsan nedir? Ee, işte e, ona göre kendini ayarlarsın, zamanını iyi yönetirsin. Sabahtan akşama kadar mesela diyelim ki bir oyunun başında kalmasın. Namaz için oyuna ara verirsin. Diyelim ki mobil oyun oynuyorsun. Sonra kendine gelirsin, derslerine odaklanırsın veya başka şeyler yaparsın. C grubunda ne diyor? Aşağıda verilen kavramların e, tanımlarını birer cümle ile yazınız. Birer cümle istediğine göre bizden şöyle cümlemizi yazalım. İhlas, e, dar, ne diyebiliriz? İhlas davranışlarda, davranışlarda ve ibadetlerde samimi olmaktır. Olmaktır. Yani samimi olmaktır ne demek? Gösteriş için değil, Allah rızası için yapmaktır. Hem davranışları hem ibadetleri. Sünnet, e, Peygamberimizin diyelim yaptığı ve bize de tavsiye ettiği, yani yapmamızı istediği, tavsiye ettiği davranışlardır. Salih amel ne diyebiliriz? Salih amel her türlü güzel iş ve davranıştır. Son olarak Samet ne diyebiliriz? Allah'ın kimseye muhtaç olmaması, Ama her şeyin veya herkesin Allah'a muhtaç olmasıdır. Evet. E, bu şekilde burayı da bitirmiş olduk. Şimdi gelelim neye? D grubuna. D grubunda bize ne diyor? Ee, eğer siz diyor Allah'a gerçekten güvenip tevekkül edebilseydiniz kuşları rızıklandırdığı gibi size de mutlaka rızıklandırırdı. Kuşlar sabah karınları açlıktan çökmüş olarak yuvalarından çıkarlar. Akşam karınları doymuş olarak evlerine dönerler. Hadis-i şerifte verilmek istenen mesajları yazalım. Ee, Allah'a güvenmeliyiz. Bakın. Allah'a güvenmeliyiz. Her türlü işte. Tevekkül etmeliyiz. Ne demek tevekkül? Herhangi bir amaçladığımız bir şey için e, çalışmalıyız, gayret göstermeliyiz. Sonu için Allah'a dua edip sonucunu Allah'tan beklemeliyiz. E, dördüncü, üçüncü olarak ne diye, ne diyelim? E, rızık, rızık Allah'tandır. Allah'tandır. Bunu unutmamalıyız. Unutmamalıyız. Yani mesela diyelim ki para kazanmak istiyorsun, bir şey kazanmak istiyorsun. Ee, çaba gösterdin, gayret ettin ama kazanamadın. Unutmayacaksın ki rızkı veren Allah'tır. Eninde sonunda hak eden hakkını verecektir. Sen sabretmelisin. Sabırla çalışmaya devam etmelisin. Yani çalışmaktan vazgeçmemelisin. Ve kuşlar uçup e, yuvalarından çıkıp rızıklarının e, peşinden gidiyorsa ne diyebilirim? Rızık için çalışmalı, gayret etmeliyiz. Şimdi rızık Allah'tan deyip Allah'a güveniyorum deyip yan gelip yatarsak olur mu? Olmaz. Bakın ne diyor hadiste? Kuşlar diyor yuvalarından çıkıyor, uçuyor gidiyor, rızkını arıyor. Sen de e, insan olarak ne yapacaksın? Rızkını arayacaksın. Bu, bu dört maddeyi ne yapabiliriz? Bu şekilde çıkarabiliriz. E grubundaki e, çoktan seçmeli sorularımıza dön, dönersek e, şöyle biraz kalınlaştıralım.
Birinci sorumuz bize diyor ki yukarıdaki tanım aşağıdaki kavramlardan hangisine aittir? Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaza kader, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna kesin bir şekilde inanmaktır. Bunun Arapçası neydi? Amentu billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi. Yani amentu, iman ettim. O zaman tanım imanı gösteriyor bize. İkiye bakarsak, ikide ne diyor? E, metinde boş bırakılan yere hangi kavram gelmeli? Sözlük anlamı boyun eğmek, itaat etmek, kulluk etmek ve gönülden bağlanmak demektir. Allah'ın huzurunda olma bilinciyle onun rızasına uygun yapılan her iş ve davranış nokta nokta kapsamında değerlendirilir. Allah'ın huzurunda olma bilinciyle onun rızasına uygun yapılan her iş ve davranış ne olarak değerlendirilir? İbadet kapsamında değerlendirilir diye D şıkkını işaretleyebiliriz. altıya geçersek hemen yandan. Ee, yukarıda verilen diyor hadis-i şeriflerde hangi kavramın önemi üzerinde durulmuştur? Birinci hadis-i şerifimizde diyor ki Allah'ın, şöyle biri gösterelim. Ee, sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz ancak kalplerinize ve amellerinize bakar. Bakın Allah sizin kalplerinize ve amellerinize bakar diyor. İkide ne diyor? Hazreti Peygamber din samimiyettir. Bakın kalp yukarıda demişti. Bu sefer samimiyet diyor. Biz kime karşı samimiyet deyince Allah'a, kitabına, Resulüne, Müslümanların idarecilerine ve bütün Müslümanlara buyurdu. O zaman yukarıda verilen hadis-i şerifte e, samimiyet, kalp, e, kalplere bakmak e, nedir? Az önce yukarıda tanımını yaptığımız ihlas kelimesini bize göstermektedir. Peki niyet zaten niyet etmek, iman iman etmek, takva ise İslam'ı en ince ayrıntısına kadar yaşamak, yaşayabilmek veya yaşamaya gayret göstermek diyebiliriz. Hemen yedinci sorumuza devam ettiğimizde yedinci soru bize ne diyor? Verilen hadis-i şerif aşağıdaki kavramlardan hangisiyle daha çok ilişkilidir? De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Ee, yani Allah'ı seviyorsanız diyor bana uyun, yani peygambere uyun diyor. O zaman niyet, sünnet, ihlas, iman. Bakın sünnet ne demiştik yukarıda? Hazreti Muhammed'in yaptığı, bize de yapmamızı tavsiye ettiği tavır ve davranışlardı. E, o zaman bana uyun, e, Allah'ı seviyorsanız bu hadis-i şerifteki e, en çok neyle ilişkilidir? Sünnetle, yani Hazreti Muhammed'in davranışları ve bize tavsiye ettikleri. Boş bırakılan yere sekizinci sorudan devam ediyoruz. Boş bırakılan yere hangisi gelemez? Dinimizde vakti belirlenmiş ibadetler namaz, evet namazın vakti belirlenmiştir. Kurban, evet kurbanın vakti de bellidir. Orucun vakti de Ramazan'dadır. Ama umre, insan her istediği zaman umreye gidebilir mi? Gidebilir. Yanda üçe geçersek hemen üçüncü sorumuzda ne diyor? Ee, verilen ayet-i kerime aşağıdakilerden hangisi ile ilişkilidir diyor. Bunlar tövbe edenler, ibadet edenler, hamd edenler, oruç tutanlar, rükû ve secde edenler, iyiliği emredip kötülükten alıkoyanlar ve Allah'ın koyduğu sınırları hakkıyla koruyanlardır. Müminleri müjdele. Bakın en son demiş. Kim bunlar? İşte bunlar müminler. Yani inananlar, iman edenler.
Hangisiyle ilişkilidir? İman, ahlak ilişkisi. İman, ibadet. Bakın ibadet, ahlak, ibadet, ihlas. Şimdi iman var. İmanla ne ilişkisi var? Ee, iyiliği emredip kötülükten ayık, alıkoyanlar, e, tövbe edenler, ibadet edenler, hamd edenler, oruç tutanlardır. Yani iman, ibadet ilişkisi diyebiliriz. Ama aynı zamanda iman, ahlak ilişkisi de diyebiliriz. İkisini de diyebiliriz. Hem A'yı diyebiliriz hem B'yi diyebiliriz. Çünkü burada iman, ibadet. Bakın ibadet edenlerle ilişki kuruyor. Aynı zamanda iyiliği emredip kötülükten alıkoyanlar, yani ahlakla da ilişkili kuruyor. A da olur, B de olur. Bir sonraki sorumuz olan dörde geçersek dördüncü sorumuz bize ne diyor? Yukarıda hakkında bilgi verilen kavram hangisidir? Kastetme, yönelme, meyletme gibi anlamlara gelen bu kavram kişinin kalben Allah'ın emrini yerine getirmeye yönelmesidir. Kişinin yapacağı ibadet için Allah rızasını öncelemesidir. Ee, buraya baktığımız zaman Allah rızasını öncelemesidir. Yani ima, e, ibadetlerinde samimi olmasıdır. İhlas kavramı burada e, veya şöyle de diyebiliriz. Kastetme, yönetme dediğine göre en başta şöyle yapalım. Kastetme, yönelme, meyletme. Yani niyet etme. D şıkkı niyet çok daha doğru olabilir. Metinde boş bırakılan yere hangi ibadet gelmelidir? Vaktinin vakti belirlemiş bir ibadet olan nokta nokta gücü yeten Müslümanların sağlıklı olmanın bir şükrü olarak Ramazan ayının sonuna, bakın Ramazan kelimesini hemen çizdim, kadar fakirlere vermekle yükümlü oldukları sadakadır. Nokta nokta ibadetlerle geçirilen Ramazan ayının bereketidir. Müslüman kimse bu ayda oruçlu bedeni ve nefsini arındırırken nokta nokta ile bayrama kavuşmanın şükrünü ifade eder. Şimdi bu ibadet neymiş? Fakirlere vermek verilen bir sadaka türüymüş. Bakın ne zaman veriliyormuş? Ramazan ayında veriliyormuş. Zekat sadaka değildir. İnfak Allah rızası için verilen her şeydir. Kurban zaten alakasız. Fitre Ramazan'a özel, Ramazan'da verilen e, sadaka türüne biz fitre diyoruz. E, ve onuncu sorumuza geçiyoruz. Son iki sorumuz, bakalım onla beş kaldı. onunla yapalım önce bir. Metinde boş bırakılan yere hangisi gelmelidir diyor. Nokta nokta akrabalık hukukunun gözetilmesi demektir. Allah rızası için akrabalık ilişkilerini devam ettirmek, sevinçli ve kederli zamanlarda yanlarında bulunmak ve ihtiyaç anında yardımlarına koşmak akrabalarımıza karşı görevlerimizdendir. Salih amel her türlü iyi iş ve davranış salih amel diyorduk. Bu olmaz. Hılfül Fudul Erdemliler Cemiyeti, Hazreti Muhammed'in üyesi olduğu cemiyettir. Gençlik yıllarında Karz-ı hasen ihtiyaç sahibi kişiye borç vermek anlamındaki bir kelimedir. Sıla-i rahim ise akraba ziyareti anlamında kullanılan kavramdır. Son olarak beşinci sorumuzu yandan şöyle yaparsak, yukarıda hakkında bilgi verilen bu kavram hangisidir? Şirkten, riyadan, hurafelerden, kötü duygulardan ve gösteriş arzusundan kalbi temizlemek, her türlü hayırlı işe iyi niyetle yönelmek ve her durumda yalnızca Allah'ın rızasını gözetmek anlamına gelen şey nedir? İhlas kelimesidir e, diyebiliriz. Bu şekilde altıncı sınıflar temel dini bilgiler dersi birinci dönem ikinci yazılı hazırlık videomuzu tamamlıyoruz. Geçmiş yıllarda atmış olduğum videoları da kanalda bulabilirsin. Ee, kanal tanıtım videomu izleyerek altıncı sınıflara ait ne kadar videom varsa onlara nasıl ulaşabileceğini öğrenebilirsin. Abone olur, sosyal medya sınıfında arkadaşınla paylaşırsan sevinirim. Kendine iyi bak. Derslerinde, hayatında başarılar. Selametle kal.